Merhaba, benim bahçem doğal ata tohumu bitki bilgi paylaşım grubumuzun bugünkü konusu, hoş geldiniz önce, bugünkü konusu domatesten tohum nasıl alınır? En verimli şekilde, performansı yüksek şekilde, çimlenebileceği şekilde nasıl saklanır? Onu size anlatmaya çalışacağız. Domateslerimizi önce seçtik. Daha doğrusu tohumluk bıraktığımız domateslerimiz, bunlar Bulgaristan menşeli pembe domatesler. Bayağı da büyük, iri domatesler. Verimi de çok güzel. İyice olgunlaşana kadar bakın, iyice çatlamış, artık iyice olgunlaşmış şekilde de bu domateslerimizi alıyoruz. Önce domateslerimizi bağlantı yerinden değil, ters yerinden, göbeğinden ikiye bölüyoruz. Bu ikiye böldük. Bu domatesimizin tohumları bize çıktı. Fakat en önemli şey bizim yaptığımız yöntem şöyle üçüncü hamur, gazete kağıdı, eski işte kullanmadığınız üçüncü hamur kağıtlar. Önce buraya yazımızı yazdık. İri domates, Bulgaristan menşeli diye bir iri domates. Sonra bu yaprağımızı kaldırdık. Bu yaprağımızı kaldırdık ve bir kebap şişi gibi ince bir çöple tohumlarımızı bu üçüncü hamur kağıdın içine almaya başladık. Şimdi bu kendi suyunda hem koruyor hem besliyor hem de rahat kurumasını sağlayan bir yöntem. İkinci kalan domatesi zaten kullanacağız. Çok gelişmiş, çok, evet, bayağı olgunlaşmış, irileşmiş domates tohumlarımız. Şimdi efendim bu tohumlarımızı güzelce bu kağıdımıza yaydık. Zaten bu tohumları bu kağıdını yazılı kağıda üst üste tık ve kurumaya bırakıyoruz. Yazısı üstünde. Bu bir yıl. Bir yıl seneye Mart Nisan ayına kadar bekleyecek. Bu şekilde kendini kurutacak. Hiçbir şey olmayacak. Hastalık ve böceklenme. Kendi suyu kendini de koruyacak. %99 yeşerme oranı var. 10 yıldır denediğimiz yöntem. Efendim, İnşallah sizin de ürünleriniz bereketli olur. Abone olursanız seviniriz. Hayırlı günler diliyoruz.